Herkese merhaba. Yepyeni bir Rotto Botto bilgi yarışmasıyla ben sunucunuz Rotto geri döndüm. on soru soracağım. Her sorudan sonra yarışmacılara on saniye verilecek. on saniye sonra guguk kuşu işaret verecek ve cevapları almaya başlayacağım. En yüksek puanı alan yarışmacıyı şampiyon ilan edeceğiz. Evet, ilk yarışmacımız.
İlk yarışmacı benim sevgili Bernardo.
Seni dinliyoruz sevgili Bernardo.
Alplerin doruk noktasında dünyaya geldim. Boş zamanlarımda bolca havlarım. Kızgın olduğum zaman havlamadan duramam ama sana asla havlamam Rotto Botto.
Mm-mm, beni utandırıyorsun Bernardo.
Robotların hisleri de mi var?
İkinci masaya geçiyoruz.
Neden her seferinde kendimi tanıtıyorum bilmiyorum. Beni herkes tanır. Sürekli kendimi tekrar ediyorum. Daha önce söylediğim gibi çok hızlı koşarım ve çok güzel yemek yaparım.
Fare Ali her zamanki gibi çok mütevazı.
Aa, ne akıllı biri.
Bay Zeki Karga.
Bay Kazım Kaba Karga.
Özür dilerim Kazım Karaköstebek.
Kaba Karga.
Tamam, tamam.
Ah tamam, adımı doğru söyle.
Bize kendini tanıtır mısın?
Tek bir kelime dahi etmeyeceğim.
Kendini tanıtma işinde pek iyi değilsin.
Beni de herkes tanıyor ne de olsa.
Hmm. Neyse, artık yarışmaya başlayalım. Bernardo, hazır mısın?
Hazırım Robo.
İlk soru çocukların çok sevdiği bir romanla ilgili. Bana üç silahşörlerin adını verebilir misiniz?
Başladık mı?
Süreniz başladı.
Hmm. Üç silahşörleri çok severim.
Guguklasam mı, guguklamasam mı?
Evet, ben de çok severim ama sizden adlarını duymak istiyorum.
Bence e,
Şapşal.
Birinin adı Michael Jackson.
Hayır, buyurun Bay Kaset Karga. Doğru cevabı vereceğinizden eminim Bay Karakuş Karga.
Teneke kafa. Joe, Jack, Bernardo.
Doğru cevap Athos, Porthos ve Aramis olacaktı. Bu üçlü Alexander Dumas'ın ünlü romanının kahramanlarıdır. Hikaye on yedinci yüzyılda Fransa'da geçer. Üç silahşörlere daha sonra D'Artagnan da katılır ve birlikte tehlikeli maceralara girerler.
Dört silahşörler.
üç kişi olduklarını sanıyordum.
Sanki üç tanesinin adını bilebildiniz de.
Bana dört kişi olduklarını söylesen bilirdim.
Önemli olan öğrenmek. Pisa Kulesi'nin neden yatık olduğunu söyleyebilir misiniz lütfen?
Kukuk.
Çünkü ben yaptım.
Kulenin ne zaman devrileceğini biliyorlar mı?
Devrilebilir mi?
Böyle yatmaya devam ederse.
Sizi kibirli silahşörler.
Ne düşünüyorsun Bay Karga?
Bence Süpermen kaleye vurmuş.
Beni dinleyin. İtalya'daki ünlü Pisa Kulesi yanlış hesaplama yüzünden yana yatmıştır. Ne yazık ki sel suları kulenin tabanına zarar vermiş ve kulenin yatmasına neden olmuştur. Kule İtalya'nın en önemli sembollerinden biridir ve kule çok iyi korunur.
Vay canına.
İçinde genelde komik unsurları barındıran seyri zevkli tiyatro oyunlarına ne ad verilir?
Hayatımın oyunu.
Aman ne komik Bernardo.
Beni rahatsız etmeyin.
En iyisi eve gidip yatmak ve bütün bu yaşananları unutmak.
Kukuk diyorum.
Şu yarışmayı biraz ciddiye alın lütfen.
Lütfen bize sinirlenme sevgili Rotto.
Pekala sevgili Bernardo.
Bence Mozart'ın oyunu olabilir.
O bir ressam.
Ha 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 ha.
Bunun komik olduğunu düşünmüyorum.
Üzgünüm.
<laughs> Ben de güldüm.
Çok komiksin Bernardo.
Cevaplarınızı bekliyorum.
Sizi kandırdım. Cevabı biliyorum. Cevap komedi.
Çok şaşırtıcı ama doğru cevabı verdin. İnsanları eğlendirmek amacıyla hazırlanan tiyatro oyunlarına komedi denir. Genellikle zıt durumlar ve farklı karakterler canlandırılır. Kimi zaman ahlak kuralları ve günlük hayattaki komik durumlar da ön plana çıkarılır.
Komediye ve komedyenlere büyük saygı duyuyorum.
Belki ileride komedyen olursun.
Dördüncü soruya geçelim mi? İlk yayınlanan kitap neydi ve neyle ilgiliydi? İyi düşünün.
Hangi kitap?
Ben de onu soruyorum.
Kafan karıştı mı yani?
İyi düşünün sevgili Bernardo.
Onları iyi dinle Kukuk.
Bence kitap köpeklerle ilgili değil mi?
Doğru cevap veremediniz.
O zaman ben bir tane yazayım.
İyi fikir.
Bence ilk kitap yazar ve eşiyle alakalıydı.
Saçma sapan konuşmayı bırakırsan çok mutlu olacağız.
Neden eşiyle alakalı kitap yazamaz mı?
Çok sıradan bir kitap olurdu.
İlk yayınlanan kitabın adı Diamond Sutra'dır ve Buda'nın öğretilerini anlatır. Kitabın lirik bir yapısı vardır ve dili Sanskritçedir. Kitapta çalışma, ahlak, filozofi ve günlük hayat konularına değinilir. Sadece yedi sayfadır.
If I had a boat, I would sail it everywhere. If I had a song, I would sing it every rainy day. Every rainy day. If I had a wisdom, I would want to make sense. If I had the magic, I would stop the violence, yeah. Stop it everywhere. But don't you know we need the sunshine, need the rainbow, need the clear blue sky? Tell the world you want to save it, feel the morning, don't you wait, and let's do something and stop violence now, before it gets too late. If I had a boat, I would sail it everywhere. If I had a song, I would sing it every rainy day, every rainy day. Don't you know we need the sunshine, need the rainbow, need the clear blue sky? Tell the world you want to save it, feel the morning, don't you wait, and let's do something and stop violence now, before it gets too late. I knew a woman feeding cats everywhere. I knew a man searching trash cans every day, searching everywhere.
Somebody gets rich selling guns and bombs, and somebody gets killed never knowing why and when. Every single day.
Düzenli bir şekilde yüksek tepelere tırmanma aksiyonunu içeren sporun adı nedir?
Düzenli bir şekilde tırmanmak mı?
Soruyu anlamadınız galiba.
Biz guguklar tırmanmayı sevmeyiz.
Düzenli tırmanmak nedir?
Evet, cevaplar lütfen.
Tırmansam çok çabuk acıkır ve yorulurdum.
Korktun değil mi?
Aranızda tartışmayın.
Bence tepeden aşağı inmek, tepeye çıkmaktan çok daha kolaydır.
Tamam, saçma sapan konuşmayı bırakıp soruya odaklanır mısınız lütfen?
Konu neydi ha? Spor falan mı?
Neyse, doğru cevap dağcılık olacaktı. Dağcılık çok zor bir spordur ve disiplinli olmayı gerektirir. Everest Dağı'na tırmanan Sir Edmund Hillary en ünlü dağcılardan biridir. Evet arkadaşlar.
Aa evet, Edmund Hillary.
Bir keresinde Everest'in üstünde uçmuştum.
Yine çok havadan uçtun.
Tamam. Şimdi iyi dinleyin. Hangi hayvan pijama giymiş eşeğe benzer? Süreniz başladı.
Eşek uyumaya mı gidiyor?
Şimdiden uyku zamanı geldi mi?
Pijamalar. Ah!
Pijama giymiş eşeğe benzeyen hayvan dedim. Gerçekten pijama giymiş eşek demedim. İyi düşünün.
Ee, zebra mı?
Ne dedi, Hebra mı, Kebra mı?
Kafadan atıyor işte.
Tebrik ederim sevgili Bernardo. Doğru cevap zebra. Zebralar memeli hayvanlardır ve Afrika'da koloniler halinde yaşar. Derileri siyah beyazdır. Bu çizgiler bütün vücutlarına yayılmıştır. Bu sebeple bazıları onları pijama giymiş eşeğe benzetir.
Eşekler gerçekten çok sevimli hayvanlardır. Keşke benim de siyah beyaz çizgilerim olsa.
Üzülme.
Senin beyninde siyah beyaz çizgiler var.
Başka dileklerim de var.
Bir sonraki sorumuzda hayvanlar alemiyle ilgili. Bu kalemunlar neden sürekli renk değiştirirler? İyi düşünün.
Çünkü çok utangaçtır. Rengi hemen kırmızıya döner.
Komik ama yanlış.
Oh, belki farklı pijamalar giyerek renk değiştiriyorlardır.
Sevgili Bernardo, biraz daha düşün lütfen.
Bernardo biraz düşünebilseydi iyi olurdu.
Çok iyi olurdu.
Ne çok iyi olurdu.
Pijama değiştirdiğimiz zaman renkli değiştirebilseydik keşke.
İlginç.
Deneyebilirim.
Sana bunun için izin vermedim.
Lütfen biraz yarışmayla ilgilenir misiniz?
Ne dedin anlamadım.
Yardım edin.
Bence artık yorulmaya başladın Rotto.
Beni gördüğünde de renk değiştirir mi?
Hala cevap yok. Neler oluyor? Ben kimim? Annemin adı ne? Zzz, zzz.
Ah, yine başladı.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Robotto'yu çok yordun.
Annemin adını unuttum. Neden orada oturuyorsun?
Bu tenekenin sağlığı için soruya biraz kafa patlatalım bence.
Saçlarım çok mu uzamış? Merak etmeyin, düzeldim. Lütfen şimdi bana cevapları verin.
Senin için üzülüyoruz dostum.
Umarım.
Mesela ben sinirlendiğim zaman morarırım. Bu sayılır mı yani? Söylesene bana.
Oh, çok boş konuşuyor.
Herkes çok boş konuşuyor.
Lütfen cevapları bekliyorum arkadaşlar.
Eğer bilseydik sana da söylerdik.
Cevabı duyduğunuz zaman çok şaşıracaksınız.
Aa, şimdi çok heyecanlandım. Peki cevap ne?
Neyse, zaman doldu. Doğru cevap veren çıkmadı.
Cevabı söyle. Kaç soru kaldı?
Tamam, tamam. Bu kalemunlar kertenkeleler gibi görünürler. Renklerini değiştirmek gibi bir güçleri vardır. Kendilerini çevreye adapte ederler. Böceklerle beslenirler. Ayaklarını ve kuyruklarını kullanarak böcekleri avlarlar. Renk değiştirerek düşmanlarından kaçarlar. Şimdi vücudumuza hayat veren en önemli organı soruyorum. Kan dolaşımı burada başlayıp burada biter. Evet.
Mide olabilir mi?
Aklın hep yemekte Bernardo.
Galiba haklısın.
Bu kocaman köpek nasıl doyar ki? Heh?
En iyi guguk diyen kişiye özel bir ödül vereceğim.
Tamam, lütfen konuyu dağıtmayın.
Bu kalemunların kan dolaşımı çok iyi değildir. Eğer olsaydı kanları da renkli olurdu. Öyle değil mi? He?
Arkadaşlar lütfen soruya odaklanın.
Ben hiç değilse bunun bir soru olduğunu biliyorum.
Birinin anlamasına sevindim.
Pek bir fark olacağını sanmıyorum. Bu adamların sorunu ne böyle?
Gevezelik yapmayı bırakın ve soruya cevap verin lütfen.
Beni iyi dinleyin. Kimsenin kanı dolaşmaz. Bu robot bizi kandırıyor. Kanımız dolaşsa kirlenmez mi?
Söylediğin her şey yanlış.
Bekle bekle, doğru cevabı ben vereceğim.
Hayır, bu imkansız. Neyse, daha fazla bekleyemeyeceğim. Vücudun en önemli organı kalptir. Bütün vücuda kan verir ve vücudun kan içinde dolaşmasını sağlar. Kalp akciğerlerin yakınında bulunur.
The way she wakes up, the way she smiles, the way she curls up, the way she lies. I love my cat and my cat, she's so much fun. She's so lovely, the way she dances, the way she hops, the way she walks on furniture tops. I love my cat and my cat, she's so much fun. Waits at the door and for me to come, wiggles her tail and then straight to sun. Nobody touches her except me, of course. It's good to know that she's only yours. She's not a pet for me, she's my best friend, my cat, my cat. The way she eats, the way she drinks, the way she catches, and the way she brings. I love my cat and my cat, she's so much fun. The way she wakes up, the way she smiles, the way she curls up, the way she lies. I love my cat and my cat, she's so much fun. I love my cat and my cat, she's so much fun.
Sulak tarlalarda yetişen, küçük beyaz parçalardan oluşan, özellikle Çin'de çok popüler olan tahılın adı nedir?
Kar tanesi mi?
Hayır sevgili Bernardo, hemen cevap verme.
Neden? Kar tanelerinin tadı çok güzeldir. Ben her zaman yerim. Çok lezzetliler.
Doğru cevap pirinç olacaktı.
Nohut mu?
Bravo Bay Fare Ali, doğru cevap verdin. Pirinç genelde Asya'da yetişir ve bölgede çok tüketilir. Pirinç, tahıl ailesinin bir üyesidir ve nemli yerlerde yetişir.
Arka bahçemde yetiştirebilir miyim?
Pek sanmıyorum.
Şaka yaptım.
Konumuz biyoloji. Farklı kan tiplerini sayabilir misiniz?
Bu yarışmanın en kötü yanı robotun karşısında rezil olmak.
Görüşmek üzere çocuklar.
Evet, cevaplar lütfen.
He, kan.
Cevap E, P, B, K ve Z.
Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü grup.
Pekala Fare Ali, doğru cevabı vermeye çok yakınsın. Sadece harfleri değiştirmen gerek.
Ama doğru cevabı veremedi. Dur.
Tamam, doğru cevabı ben veriyorum. on dokuzuncu yüzyılın başında bilim adamları kan tiplerini gruplara ayırdılar. A, B, A B ve sıfır kan grupları vardır. Başarılı kan nakli için bireylerin kan grupları bilinmelidir.
Ben yanlış harfleri söyledim.
Seni uyarmıştım.
Aslında kötü bir robot değilsin. Kimi zaman yardım etmek istiyorsun. Bunu biliyorum.
Bugün de kazanan çıkmadı. Yarışmacılar puanları paylaştı. Hepinizi tebrik ediyorum. Devrelerim yandı. Şarjım bitmek üzere. Galiba bayılacağım. Güle güle, güle güle.
Galiba robot kendini iyi hissetmiyor. İlk yarışma bitti.